Merhaba arkadaşlar, ben Ali videolarından Bana Arabanı Anlat köşesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir arabayı tanıtacağız. Barış Bey ile beraber kendisine arabasının hakkında bir bilgi alalım. Ne tür tarz araba seviyor veyahut da bu arabayı bize kendi bakış açısıyla bir tanıtmasını istiyoruz. Evet, başlıyoruz. Öncelikle hoş geldiniz Benali videolarına.
Hoş Ali Bey, hoş teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Arabanızın marka modeli nedir öncelikle?
Hyundai i20 1.4 motor, stil serisi, otomatik şanzımana sahip Hyundai arabasıdır.
Evet. Hyundai arabası.
Evet.
Model kaç model?
2016 model bu araba. Evet, 2016 model.
2016 model. Evet, çok güzel. Bu arada sıfır <laughs> araba yani iyiymiş.
Yeni aldık yani.
<laughs> Benim arabaya kıyaslayınca arada 30 yıl fark olunca şoka girdim.
Evet, 2016 model olduğunu kimse şey yapmıyor, anlamıyor. 2015, 2014 zannediyorlar ama paraya kıydık aldık yani.
Evet. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın diyoruz.
Evet, sağ olun inşallah.
Niye bu marka ve modeli tercih ettiniz? Yani Hyundai i20 olarak
Şimdi çok sebebi var. Yani bu sebeplerden birincisi fiyat uygunluğu.
fiyat.
Fiyat biraz daha uygun geldi diğer arabalara göre.
Evet.
Hani son vergi ÖTV artışlarından dolayı da bu araba biraz daha diğerlerine göre uygun geldi. Daha doğrusu ikinci el almayı düşünüyordum. İkinci ellerin bu modelleri 40-45 bin civarında fiyat çektikleri için sıfırını alayım dedim. Arada bir 10 bin TL bir fark olduğunu görünce sıfır almayı düşündüm.
Yani sıfır daha mantıklı geldi.
Sıfır daha mantıklı tabii, alıyorsun, her şeyini kendin biliyorsun. Rahatlıkla kullanıyorsun. İçin rahat, garanti süresi uzun. Kafan rahat şekilde kullanıyorsun. Verdiğin paraya değiyor. Şimdi ikinci elde aldığın araçlarda hani ne çıkabilir, ne tür arızalar çıkabilir bilemiyorsun.
Evet.
Rahat olmuyor. Ama bu arabayı almamın en büyük sebeplerinden birisi fiyat. Fiyat konusunda avantajlıydı.
Fiyat açısından.
Ondan dolayı aldım. Türkiye'de birçok yerde servisi var. Ondan sonra servis ücretleri uygun. Kaliteli olduğu için aldım.
Evet. Aramızda ne gibi teknik özellikler var? Yani
Şimdi bu Hyundai'nin 1.4 motor, Jump ve Steel ve Elite olmak üzere 3 grubu var. Steel grubudur. Yani en alt versiyonun bir üstü, orta versiyon.
Otomatik şanzımandır.
Camlar hepsi otomatik mi?
4 kapı otomatik. Aynalar otomatik. Aynalar içeriden tabii ısıtmalı ayna.
Isıtmalı ayna var mı bunda?
İçeriden aynaları ayarlayabiliyorsun. Direksiyon üzerinde birçok şeyi kontrol edebiliyorsun. Yol bilgisayarı, hız sabitleyici, hız limit ayarlayıcısı, radyoyu kontrol edebiliyorsun.
Evet.
Radyo ve radyonun tüm fonksiyonlarını kontrol edebiliyorsun. Göstergeleri LED ve LED göstergeler istediğin şekilde aydınlatmasını ayarlayabiliyorsun.
Evet.
Farları sağ ve sol farlar olmak üzere sağa döndüğünüz zaman sağ tarafa aydınlatma, sola döndüğünüz zaman sol tarafa aydınlatma farları var.
Evet.
Multimedya gördüğünüz gibi kompakt bir sistem. Yani torpido ile aynı çıkmıyor, sabit. Multimedya ile beraber altta telefon şarj aksesuarları, aparatları, USB girişi, AUX girişi, çok az kullansa da AUX girişi, ses sistemi hepsi altta.
USB girişleri, ses. Evet.
Onun dışında park, geri park sistemi var. Park sensörleri var.
Park sensörü.
Evet. Onun dışında shift lock rest sistemi var.
Bu manuel kullanım için mi?
Manuel kullanım da oluyor bunlar. Yani otomatik ve manuel de kullanabiliyorsunuz. Shift Lock Rest sistemi ise otomatik şanzımanda araba arıza yaptığı zaman boşa alabilmeniz için, yani arabanın vitesini boşa alabilmeniz için bu düğmeyi kullanıyorsunuz.
Evet.
O işlemi görüyor. Onun dışında analog klima var. Dijital klima değil, analog klima. Analog klimanın dijital klimadan daha olduğunu söylerler. Yani daha az arıza yaptığını söylerler.
Daha arıza.
Evet, dijital klimalar daha fazla arıza yaptığını söylerler. 90 105 beygir bu. Gücü güzel. Verimli bir güç da sistemi var. 135 tork var bunda. 135 tork var. Yani arabadan memnunum. Arabanın özelliklerinden de memnunum. Yani torpido kalitesi olsun, koltukların rahatlığı olsun.
İyi diyorsun.
Tabii güvenlik açısından hepsi iyi.
Peki 100 kilometrede şehir içi şehir dışı ne kadar yakar? Veyahut da hani 50 lira ya da 100 lira koyduğun zaman bu sizi şehir içi şehir dışı ne kadar bir yol götürür?
Şimdi bu sürücüden sürücüye değişiyor. Yani tam
Tabii sizin açısınızdan yani sizin.
net bir miktar belirlemek değil. 6 litre 100 kilometrede 5 ile 6 litre arası kısa mesafe yakıyor.
Evet.
Uzun mesafelerde 4 ile 5,5 litre arasında 100 kilometre mesafelerde.
5 ile 6,5 diyelim.
Evet, yani ortalama da 7 litre.
Litre bazı.
Ortalama 7 litredir.
7 litre benzin yakıyor.
Evet, ortalama 6 ile 7 arası değişiyor. 6 ve 7 litre arası 100 kilometre ortalama değişiyor. Yani benzinli arabanın sıkıntısı şu, çok pahalı. Yani benzinin fiyatı pahalı.
Evet. Evet.
Yoksa yakıt çok yüksek değil ama fiyat olarak pahalı ülkemizde.
Peki başka bir sorumuza geçelim.
Arabanızda bir yıl içinde ne tür bakımlardan geçiyor? Yani sizin ne tür bakımlar yapıyorsunuz?
Şimdi yıllık bir bakımı var. Ya yılı doldurmanız gerekiyor ya da kilometreyi doldurmanız gerekiyor.
Kilometre.
Bakım buna göre.
Ekstra başka bir şey var mı? Hani ihtiyaç duyduğunuz
Ekstra bir şey yok. Şimdi sıfır aldığınız bir arabada yani şu arabanın tek bakımı kilometre bakımı veya da yıl bakımıdır.
yıllık servis.
Ben yıl bakımından önce kilometreyi doldurdum. Yani 15.000 kilometreyi ilk bakımda 15.000 kilometreyi doldurduğunuzda servis bakımı vardır. Servis bakımında da işte yağını, filtrelerini değiştirirler.
Evet.
Ondan sonra bir 15.000 yani 30.000'e kadar herhangi bir bakım yaptırmadan binebilirsiniz.
Evet. İnşallah daha çok kazasız belasız günlerde binersiniz.
İnşallah. Evet, en önemlisi o.
<clears throat> Arabanızın yıllık ve aylık ortalama size maliyeti ne kadar? Mesela vergisi, kaskosu, işte trafik sigortası olsun, hani bu tür şeyler dahil ortalama aylık kaç liraya gelir size maliyeti?
Şunu söyleyeyim, sıfır arabada maliyet çoktur.
Bir evet.
Yani şöyle, şimdi 1.4 motor vergileri biliyorsunuz, bu arabanın vergisi 1000 lira.
1000 liranın üstüne çıktı en son.
Yani yıllık 1000 lira. Evet, 1000-1100 lira bir vergisi var. Yıllık iki dönemde ödeniyor.
Evet.
Trafik sigortalarda yaşa göre, kişinin sürücü belgesine göre değişmektedir. O da trafik sigortası 700 lira, 600 lira civarında çıkmakta. Onun dışında yıllık bir de kaskosu var. Eğer ki yaptırmak isterseniz yıllık kasko da değişiyor ya.
Kasko tabii ona kişiye göre değişiyor.
İsterseniz yaptırırsınız. Onların hani şeyleri kasko şirketleriyle görüşmeniz gerekiyor.
Evet.
Onların istedikleri veriler, elde etmiş verilere göre değişiyor.
A
Kasko 1500 ile 2000 arasında kaskosu çıkıyor bu arabaların.
3000
Ondan sonra trafik sigortası dedik.
aylık yıllık şey bakım ne kadar?
Yıllıkta bir bakımı var. O da 500-600 lira.
500 3500.
Servise göre değişiyor. 3500. Bir de biniyoruz.
2 yılda bir de muayeneye gitseniz, yağını suyunu koysanız veyahut da
Şimdi sıfır arabalarda şu var. İlk 3 yıl muayenesi yok.
gene ortalama 2 yıl geliyor demek ki.
3 yıldan sonra muayenesi var. 3 yıl, 3 yıldan sonra 2 yılda bir muayenesi var. Onlarda 250 civarında, 250-280 o civarda bir muayene ücreti var. Yani 4000 lira yaklaşık bir maliyeti var yıllık.
Yıllık 4000 lira, aylık 350 lira falan geliyor.
Evet. Hiç binmezseniz bu arabaya aldınız, evin önüne çektiniz.
Tabii hiç bilmiyorum.
Hiç binmeyin. 3500-4000 lira bir masraf var.
Aylık 350.
Kasko yaptırmazsanız, sadece trafik sigortası yaptırayım derseniz 2000 lira kafadan, 2000-2500 lira kafadan masraf var.
Sıfır araba, 60 milyarlık arabaya adam kaskoda yapmama gibi bir sıkıntı.
Ya belki yaptırmaz. Evinin önüne çeker. Çok kullanmıyorum der. Arada bir hani şehir içi kullanıyorum der. Yatırım olarak alır.
Öyle der ama o taş gelir çarpar. <laughs> Yani sakınan göze çöp batarmış ya.
O da işte <laughs> bilemeyiz yani. Anda ben çok sakınmıyorum ama tedbiri de elden bırakmıyorum.
Kaskoda bir de şu var arkadaşlar. Şimdi kaskoyu bir kaza yaparsanız, şu notu da ben vereyim. Kaza yaptığınız zaman o kaskoyu bir ay Yani eğer siz arabayı kredili almamışsanız bir ay sonra yapın. Çünkü bir ay sonra yaptığınız zaman kaskonuz yeniden sıfırdan başlıyor. Ama bir ay öncesinden hemen peşine yaparsanız kaskoyu kazalı yani hasarlı araçtan dolayı kaskonuz fırlıyor. Yani bu notu aklınızda tutun bence.
Evet.
Evet, ondan sonra arabanızda sevdiğiniz yanlar neler? Arabanızda sevdiğiniz, hoşladığınız.
Ya arabamda şimdi ben bir araba alırken en çok özelliklerine ve biraz da kalitesine dikkat ederim. Yani benim için önemli olan kalite, özellikler.
Evet.
Şimdi bu arabada kalite var. Kalitenin dışında özellikler de istediğim özellikler. Otomatik olması, yol bilgisayarının olması, işte hız sabitleyici onların olması. Bunlar sevdiğim yanları.
Yani genel itibariyle iyi.
Tabii bunlar genel itibariyle iyi, memnunuz.
Memnunsunuz.
Bir de yani arabanın çekişi iyi olması gerekiyor. Çok düşük bir beygirde olmaması gerekiyor. Hani sizi tatmin etsin yollarda. Şehir içinde olsun, şehir dışında olsun tatmin edici olması gerekiyor. Bu yönleri benim açımdan güzel.
Sevmediğiniz bir tarafı var mı arabanın? Hoşlanmadığınız.
Sevmediğim tarafı da var tabii ki. Yani istemediğimiz taraflar da var. Özellikle hani ufak tefek şeylere el değmemiş. Tabii yani bu da bir elit serisi olarak üretildiği için full olanları full olanlarında hepsi var.
Evet.
Bütün özellikler var. Ama çok göze batan özellikler değil sevmediğimiz. Yani genel itibariyle güzel. Yani en basit sevmediğim bir özellik bu arabada çocuk kilidi. Mesela çocuk kilidini çok basit yapmışlar. Buradan içeriden kilitleyebiliyorsunuz. Ama kapıyı birincide zorlandığınızda yine açılıyor. Yani çok tuhaf bir çocuk kilidi sistemi var. Yani bir mantığı olmayan bir çocuk kilit sistemi koymuşlar.
Kilitliyorsunuz ama gene açılıyor.
Yine açılıyor.
İlginç.
Yani bunun bir çocuk kilidi sistemi olması bir garip. Çok tuhaf bir sistem koymuşlar. Diğer arabalarda, yani başka arabalarda biz bindik. Kapının şu kısmında olur. Yani yan tarafında açılan yerinde olur. Ya da kapıların düğmesine bastınız mı siz müdahale, yani oradaki düğmeye basmadığın sürece açılmaz. Ama bunu da görüyorsunuz.
Evet.
Bakın şu anda kilitledik. Işık yandı. Bakın açılıyor.
Peki arka kapılarda da mı?
Arka kapılarda da açılıyor.
Belki ön kapıda
Arka kapılarda da şöyle. Kilitli olduğu zaman şöyle ilk açtığınızda açılmıyor ama ikinci açtığınızda kapı ikinci zorlamanızda açılıyor. Yani etkisi ilk kapı açılmasında ortadan kalkıyor.
biraz tuhaf.
Yani arabanın tek tuhaf yanı bu.
Evet.
Çocuk kilidi biraz garip yapmışlar.
Bir de genelde yüksekliğinden şikayet etsin. Araba alçak, biraz alçaklığı mı var?
Evet, bir de alçak, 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 evet. O da hani biz buralarda biliyorsunuz pikniğe çok gidilen yerler var. Hani dağ bayır bu arabaları süremiyorsunuz.
Evet.
Asfalt olması gerekiyor. Yolların düzgün olması gerekiyor. Ha, Dikkat ederseniz çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani sıkıntı olmuyor ama dağ, bayırlık, taşlık yerlere gidemezsiniz bu arabayla.
Evet. Peki genel sorulara geçiyoruz.
Evet.
Herkesin çok merak ettiği, gerçi herkesin aklında olan sorulardan. LPG, benzin, dizel. Sizce hangisi?
Bunun ayrımını yapmak yani bir şeye bağlamak değil.
Uzmanlık iste. <laughs>
Çünkü dizel arabalar teknoloji geliştikçe dizellerin özellikleri artıyor. LPG'nin özelliği artıyor. Benzin özelliği artıyor.
Evet.
Kış memleketlerinde, yani soğukları aşırı olan, kışı ağır olan memleketlerde benzinli arabanın tercih edilmesi gerekiyor.
Evet.
Çünkü dizel araçlar 30 eksi 30-35 dereceden sonra çalışma sıkıntısı oluyor.
Yani sizin favoriniz benzinli ya da LPG'li.
Çalışmıyor. Benim favorim benzinli tüplü. Tüplü. Evet, LPG'li tüplü.
Evet.
Yani o LPG'li de çok itinalı bir şekilde takılması gerekiyor. Yani otomatik olarak takılması gerekiyor. Hem benzini hem LPG'ye otomatik geçmesi gerekiyor.
Evet. Daha önce kullandığınız araba var mı? Yani o sizin sahip olduğunuz, kullandığınız.
Ya bundan önce Kia vardı. Kia bir aracım vardı. Kia kullanmıştım. Ondan önce Hyundai yine kullanmıştım. Birkaç araba kullanmıştım. Kia, Hyundai tarzı arabalar kullanmıştım.
Evet. Bu arabayı satsaydınız hangi arabayı almayı düşünüyorsunuz yeni bir araba olarak?
Bu arabayı satsam marka <laughs> vermek istemiyorum ama Volvo'nun Jeep'lerini almayı, yani Jeep tarzı arabayı, yüksek, geniş arabalar almak istiyorum.
Ha,
Yani bundan sonraki evet alacağım araba inşallah onlar olur.
daha büyük, daha geniş.
Kazası belasız kullanırız. O tarz araba almayı düşünüyorum.
İnşallah nasip olur.
Geniş, Jeep tarzı Hyundai Sorento olabilir, Audi'lerim var. Yani o tarz araba almayı düşünüyorum.
Yeni bir araba alırken tercihiniz sıfır mı olur yoksa ikinci elden mi yana kullanırsınız?
Param varsa sıfır.
Paran yoksa sürünme.
<laughs> Para, Param yoksa yani bu işler biraz maddiyatla ilgili bir şey.
<laughs>
Şimdi hani sıfır herkes ister.
Evet.
Kime sorarsanız herkes sıfır arabaya binmek ister. Ama gücünüz, ekonomik gücünüze göre bazı şeyler gerçekleşir.
Evet.
Ekonomik gücüm varsa sıfır. Ama sıfır araba alamıyorsam temiz, güzel, tanıdıktan güzel bir ikinci el araba almayı düşünürüm.
Evet. Peki otosanayi mi yetkili servis mi?
Otosanayi mi yetkili servis mi? Şimdi
Yani şimdi bu araba garantili olduğu için tabii mecburi yetkilisi.
mecbur yetkili servise gitmeniz gerekiyor.
Yani garantisi olmadığını düşünürsek otosanayi mi
Yani garantisi olmadığını düşünürsek şöyle bir şey yapmak gerekiyor burada. En önemli şey Fiyat karşılaştırması yaparsınız. Şimdi arabanıza bakım yaptıracaksınız.
Fiyatı cazip olan daha mı iyi?
Neler? Mesela neler yaptıracaksınız arabanın bakımında?
Evet.
Filtredir, yağdır. Yani bu tür bakımları yaptıracaksınız. Ustaya gittiniz sanayiye. Yani herhangi bir ustaya, tanımadığınız bir ustaya da tanıdınız. Gittiniz. Usta size 400 TL bir ücret söyledi. Ama servise gittiniz. O da 400 TL ücret söyledi.
Evet.
Servise gitmek daha garantili. Yani arabanın kendi servisine gitmek daha uygun olur. Çünkü hani gittiğiniz servis bu işten anlayan kişiler, ehil kişilerdir. Taktığı parçaya garanti veriyorlar. Bu tür şeylere garanti verdikleri için daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Ama sanayiye gidilmez demiyorum kesinlikle. Çünkü sanayide de çok güzel temiz çalışan ustalarımız var. Onlar da bu işin ehli olan ustalarımız var. Sonuçta servislerde çalışanlar da sanayiden çıkmış ustalarımız. Ya burada kişinin kendisine kalmış.
Evet.
İkisine de gidebilir ama servisler fiyat konusunda biraz daha yüksek. Bu konuda
Yani sizin arabanız olsa birinci öncelikle nereye giderdiniz? İlk gideceğiniz.
ya arabam <laughs> servise giderim.
Servis mi? Sanayi mi?
Arabam çok iyiyse.
Yani iyi bir usta olursa sanayiye.
Tabii iyi bir usta olursa sanayi ama arabam lükse yani yüksek bir fiyatlıysa, lükse, Volvo'ysa, yeni kasalarsa, yüksek bir model kullanıyorsam servise giderim.
Bulamazsınız. Servise. Tabii servis taktığı parçanın garantisi de var.
E tabii her parçanın garantisi var. Arabanın yani orada çalışan insanlar o arabanın her şeyini bilen insanlar. Servis her şeyini bilen insan.
Evet.
Onun için servise giderim ama arabam hani 10 yaşında, 15 yaşında eski bir araba diyelim. Servise gitmenin bir mantığı yok.
Hmm, evet.
Sanayideki ustalar da yapabiliyor bunu kolaylıkla.
Size göre en iyi araba. Yani hani alamazsanız da size göre marka, model, yani bir model bir belirlediniz.
Markası. Marka olarak diyorsunuz değil mi? Marka olarak şunu söyleyeyim.
Yani alım gücünüze göre değil.
Genel olarak diyorsunuz.
Sizin mesela hedefinizdeki en güzel araba, hayalinizdeki.
Ya benim çocukluğumdan beri sevdiğim iki marka vardır. Volvo ile Mercedes'tir.
Volvo, Mercedes.
Mercedes'tir. Bunların üstünde de araba tanımam. Bunların bu arabaların da tartışmaya açık olduğunu düşünmüyorum. Çünkü son teknolojiyi kullanıyorlar. Her şeyi baştan sona donanımlı, güvenliği yüksek olarak yapıyorlar. En sevdiğim iki marka Volvo ile Mercedes'tir.
Evet, ara
Diğer araçlar da güzeldir ama <laughs> yani bunların üstüne de güzel araç düşü.
bunun üstüne de yok. Kaymaklı kadayıf yani. He.
Aynen öyle.
<laughs> Evet, Barış arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Kanalımıza Bana Arabanı Anlat köşesine konuk olduğu için kendisine uzun yıllar bu arabayı binmesi diliyoruz. Özellikle inşallah Allah bir gün Mercedes veyahut da Volvo nasip eder de
Volvo'nun jipini <laughs> nasip eder.
güle güle biner.
İnşallah.
Her şey gönlünüzde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Bana Arabanı Anlat Videoları yeni bir tarzdır arkadaşlar. Bunu ben kendim geliştirdiğim bir tarz. Bunu daha çok profesyonel yapmak istiyoruz ama bizim imkanlarımız biraz kısıtlı. İşte minimum bütçelerle, minimum imkanlarla bu işi çekmeye, bu işi yapmaya çalışıyoruz. Biraz da insanları bu işlere ikna etmek zor. Çünkü kamera önünde konuşmak biraz sıkıntılı. Bunu başarabilen Barış arkadaşımız var. Ona çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Diğer arkadaşlar da anlatır. Onlardan da yani denememiz olur.
Amacımız burada halkın, yani herkesin kullandığı arabaları farklı farklı modellerini bulup bunu sizlerle paylaşmak. Yani biz burada satıcı değiliz, alıcı da değiliz. Sadece biz bir vatandaş olarak bu araçlarda bizim bakış açımıza göre bu araç nasıl, onu göstermeye çalışıyoruz. Tekrar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Umarım güzel tutar, bu fikir iyi gider. Devamı gelir.
Sen bitirmeyeceksin Ali Bey.
İyi günler.
Görüşürüz.
Kolay gelsin diyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.